Kıymetli Hendekliler, yirmi dokuz Nisan Çarşamba günü iftara yakın saatlerde çeşme sularımızda ortaya çıkan kötü kokuyla ilgili endişelerimizin halen giderilmemesi üzerine sizlerin karşısına çıkmak zorunda kaldım. Dikmen Balkaya içme suyu hattı hatırlanacağı üzere bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Hendek eski belediye başkanımız rahmetli Zeki Cömert'in emekleriyle şehrimize kazandırılarak hizmete açılmıştır. İlgili kanun düzenlemeleri sonrasında Hendek Belediyesi'nin eskisi gibi içme suyu açma, kapama, faturalandırma ve tesis yatırımı gibi bir yetkisi kalmadığı için içme suyu havzaları koruma yönetmeliği kapsamında bu yetki sadece Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı SASKİ Genel Müdürlüğü'ne verilmişti. Buna rağmen bu iş Büyükşehir Belediyesi'nin görevi demeden Hendek halkının sağlığını korumak ve sıkıntılı süreci acilen geride bırakmak adına konunun yakından takipçisi olduk. Kokunun tespit edildiği ilk andan itibaren durumu acilen SASKİ ve İlçe Sağlık Müdürlüğü'ne bizzat bildirerek numune alınmasını ve gerekli incelemelerin başlamasını sağladık. Ardından SASKİ'den tarafımıza ulaşan ilk bilgileri sizlere ilan ettik. Salgın nedeniyle geçirdiğimiz bu zor dönemde bu kriz hepimizi endişelendirmiş ve o gece sahur vakti yapılan sabotaj açıklaması panik yaratmıştır. Ortaya çıkan kötü kokuyla birlikte depo ve şebekelerin boşaltılarak gerekli tedbirlerin kısa sürede alındığını bizzat biliyorum. Alınan tedbirler sonrasında suda hiçbir sıkıntı olmadığı öğrenilirken kolluk kuvvetleri tarafından da olay titizlikle soruşturulmaktadır. Bu sorunun başından itibaren ciddiyetle ve acil bir şekilde çözülerek doğru bilginin devletimizin stratejik kurumlarından biri olan SASKİ tarafından paylaşılmasını bekledik. Bu açıklamaları yapması gereken SASKİ'nin su güvenliğinde yaşanan endişeleri giderecek tahlil sonuçlarını, kötü kokunun nedenini ve ayrıca depoya müdahale var mı yok mu? Varsa nasıl oldu? Bundan sonrasıyla ilgili konularda Hendekli hemşerilerimi aydınlatılmasını bekliyorum. Su kesintisi yapılana kadar o süre içinde tüm yaşananlarla ilgili SASKİ'nin acilen açıklama yapmasını ve biz de gerçekleri sizlerle birlikte öğrenmek istiyoruz. Gelinen bu noktada hayat kaynağımız olan su konusunda Büyükşehir Belediye'mize hemşerilerim adına bir de önerim olacaktır. Salgın tehdidi altında yaşadığımız bu krizi Hendekli hemşerilerimden Mayıs ve Haziran ayları su tüketim bedelleri alınmamasını istiyoruz. Ayrıca ilk Büyükşehir Belediye Meclisi'nde gündeme getireceğimiz ve maddiyatla ölçülmemesi gereken bu iki aylık muafiyet önemli bir adım olacaktır. Sağlık her şeyden önce gelir diyerek sözlerime son verirken sizleri en kalbi duygularımla selamlıyor. Sağlıklı ve huzur dolu bir yaşam diliyorum.